Merhabalar. Şimdi videonun başından zaten anlayacağınız gibi ben bir süreçten geçtim. Bunu kimileri su orucu olarak biliyor, kimileri açlık orucu olarak biliyor. Biraz kısaca ondan bahsedeceğim. Nedir, ne değildir. Çünkü su orucu dediğimiz zaman genelde insanlar su içmeden mi devam ediyorsun falan diye düşünüyorlar. Su içmeden devam edemezsin. Su orucu denilmesinin nedeni ya da açlık orucu denilmesinin nedeni yemek yemeden sadece su içerek günlerini, yaşantını devam ettirmen belli bir süre içerisinde. Tabii buna sen kendin karar veriyorsun. Genelde 3 gün daha iyi olur demişler ama buna tabii ki sen kendin karar veriyorsun. Ben mesela 20 gün olarak karar verdim. Ve 20 günü de kimsenin etkisinde kalmadan gayet sonuna kadar devam ettirdim. Nereden öğrendim su orucunu? Öncelikle YouTube'daki videolardan öğrendim. Hani bu işte nasıl denir, işte kilo kaybı vesaire gibisinden bunları araştırırken oradan su orucu da çıkıyor. Su orucunu genelde kilo vermek için de yapıyorlar. Hatta çoğu insan kilo vermek amacıyla yapıyor. Söylediğim zaman da işte senin kilon zaten iyi şöyle bir. Ben bunu kilo vermek için yapmadım. Ben bunu yaptım ki hani vücudumda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı varsa onlar tedavi edilsin. Bunun yanı sıra irademi güçlendireyim. Ne bileyim kendime biraz daha vakit harcayayım falan gibisinden. Bunları düşünerek yaptım. Vücudumun arınmasını istediğim, hani toksinlerden kurtulmak istediğim için yaptım. Dediğim gibi YouTube videolarından tanıştım. Daha sonra Aidin Salih diye bir bilim kadını diyeyim artık ben kendine ya da bir hanımefendi diyelim. Onun bunun üzerine araştırmaları var. Hatta kitabı var. Kitabını da okuyabilirsiniz. Alternatif tıp olması lazım adı. PDF olarak da var. Kitapçılarda çok görmedim ama sorarsanız bulacaksınızdır. Ve bir tane de sanırım yani benim bildiğim kadarıyla bir de bir Japon bilim adamı var. Onu çok bilmiyorum. Onu çok araştırmadım. Ama Aydın Salih'i araştırdım ki annem de biliyor. Zaten hani memleketimizde gittikleri bir hamamın sahibi, işletmecisi de bunu kendisi yapmış. 10 gün yapmış galiba. Gayet sağlıklıymış. Şu anda kilo kontrolünü de çok iyi yapıyormuş. Bunun üzerine YouTube videolarından da yola çıkarak ben bunu denemeye karar verdim. Kimler yapamaz? Kimler yapamaz? Kimler yapamaz diye size bilimsel bir şey söyleyemem. Ama herkesin hani bileceği gibi ne bileyim tansiyon hastaları, ileri derece işte insülin yetmezliği olanlar, şeker hastaları, ondan sonra hamile olan, gebeliği olan kişiler, Gibi yapamayacağını zaten kendisi bilir. Ben bunu yapamam, edemem, işte şu rahatsızlığım var, böyledir, şöyledir. Buna başlamadan önce hekiminize de danışabilirsiniz. Tabii hekiminiz bunu bilmiyor olabilir. Benim gittiğim hekim bilmiyordu. Bu nasıl olur falan gibisinden sorduğunda ben kısaca kendine bahsettim. Çok da açıklayamadım gerçi. Bu şekilde yani yapıp yapamayacağınızı öncelikle kendiniz bileceksiniz. Daha sonra da işte bilimsel olarak ya da tıbben sizi engelleyen bir durum, sağlıkken sizi engelleyen bir durum yoksa bunu yapabilirsiniz. Nasıl karar verdim? Dediğim gibi videoları izledim. Videoları izledikten sonra yani bu süreçten daha öncesinden zaten ben başlamayı düşünüyordum. Ama kendimde o şeyi bulamadım. Nasıl diyeyim, yapabileceğime yine inanamadım. Ya da diyeyim çok yoğun olduğum için vesaire yapamadım diyeyim. Şu anda bu pandemiden de kaynaklı olarak hani biraz daha işlerin sakin olması vesaire ve kış olmasından da kaynaklanarak ben bunu yapmaya karar verdim ve açlıkla da ilgili çok bir sıkıntı yaşamadığım için zaten Ramazan oruçlarında da sorun yaşamadan tuttuğum için bunu denemeye karar verdim ve gayet de güzel sonucu aldım. Öncelikle cildimde fark ettim sonucu. Gayet daha nasıl söyleyeyim, daha parlak, daha pürüzsüz bir görüntü oldu. Yüzümde zaten çok fazla bir sivilce çıkmaz. Ama olan yağ bezeleri, siyah noktalar falan tamamıyla ki hepsi gitti. Bunun yanında tabii ki güzel bir kilo da kaybettim. Ama bu kilo kaybını eğer güzel bir beğeni gelirse ya da ne bileyim video beğenilirse diyelim, ikinci videoda kan değerlerim ve beslenmesiyle alakalı neler yapmalıyız gibisinden ikinci bir videoyla orada açıklamayı düşünüyorum. Eğer takip ederseniz. Bu kaybettiğiniz kilolar tabii ki size bir kısmı geri dönüyor ama beslenmenizle falan bunu kontrol edebilirsiniz. Neden geri dönüyor? Çünkü sadece suyla besleniyorsunuz. Sadece suyla beslendiğiniz için de işte kasların arasındaki o sıvılardır, ne bileyim o proteinlerdir vesaire. Vücut bunları kullanıyor. Yani sadece suyla beslendiğiniz için o vücudunuzdaki şişkinlik gidiyor. Ödem gidiyor, şişkinlik gidiyor. Bu yüzden de güzel bir kilo kaybı yaşıyorsunuz. Tabii kişiden kişiye değişiyor. Su içme kapasiteniz de öyle. Kilonuzla bir ölçüsü, bir orantısı var. Onu çok bilmiyorum. Araştırmanız lazım. Ona göre su içme miktarınız değişiyor. Ben aşağı yukarı 2,5-3 litreye yakın sürekli içmeye çalıştım. Tabii son zamanlarda kilo kaybından dolayı birazcık daha düşürdüm bu oranı. Kesinlikle bir şey olmuyor. Onu da söyleyeyim. Nasıl denir? İşte protein kaybıdır, ne bileyim işte baş dönmesidir, şudur budur. Ben öyle bir şey yaşamadım.
Evet, sıradan gideyim. Su orucunda neler olur demişiz. Su orucunda dediğim gibi vücudunuz kendini yenilemeye başlıyor. Neden böyle bir şey? Tamam, normalde de yeniliyor kendini ama su orucunda daha fazla oluyor. Çünkü neden su orucunda daha fazla vücut kendine odaklanıyor? Çünkü vücuda yabancı bir besin girmediği için vücudu kendi içerisindeki besinleri, kendi içerisindeki depoladığı yağları yakmaya başlıyor. Ve sindirimle çok fazla uğraşmadığı için sürekli vücuda bir besin girmiyor. Sürekli bir besin girmediği için de sürekli bir hazım sıkıntısı olmuyor, sürekli bir hazımla uğraşma olmuyor ve hücreler daha çok vücuttaki onarılması gereken yerlere yöneliyorlar. Arada takılıyorum, kusura bakmayın. Vücutta onarılması gereken yerlere yöneliyorlar. İşte hafif ağrılarınız olabilir bazen, ne bileyim mide bulantısı olabilir. Hatta bazıları kusma yaşıyor. Mesela annemde oldu. Benim bitmesine yakın annem de benimle beraber 3 gün falan tuttu. İkinci gününde annem bayağı kustu yani. Fena bir şekilde. Hani nasıl söyleyeyim? Bu itfaiye hortumundan fışkırır gibi bildiğiniz kustu, affedersiniz. Ama bu güzel bir şey. Neden? Çünkü hani midede bir sıkıntı var ki o sıkıntı yani kusarak dışarıya atıyor ki kendisi de kustuktan sonra çok rahatladığını söyledi. Ve mide ilacı aldıktan sonra kustu hatta. Yani mide ilacı da etki etmedi. Çünkü zaten o aldığı mide ilacı bir yeri yapmaya çalışırken o kadar çok fazla yan etki oluşturuyor ki yani bir yeri yapıyor derken diğer birden fazla yeri yok ediyor, mahvediyor. Yani bu kusmalar olabilir. Hatta izlediğim videolardan birinde kansere çevirecek olan bir rahatsızlığı vardı bir hanımefendinin. Sanırım Almanya'da yaşıyordu. Kendisi en son çare olarak buna başvuruyor ve 23 gün falan tutuyordu galiba. Ve günlük 2-3 kere kustuğumu biliyorum diyor. Buna rağmen devam etmiş ve tutmuş. Kendini tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Evet, ben ne yaşadım? Ben 20 gün boyunca tuttum. 20 güne karar verdim dediğim gibi. Eğer yapamasaydım hani belli bir yerde kesecektim. Sonuçta kaybedeceğim iş yok, deniyorum. 9 günü işte çalışırken, yani sabah kalktım, gayet işime gittim, çalıştım, satışımı yaptım vesaire falan filan. Sonra tekrar eve geldim derken bu 9 günü işte gayet güzel çalışırken devam ettirdim. Hatta iş arkadaşlarım o maili bir şeyler ya işte bu düşüp bayılacaksın şöyle böyle. Bir 4-5 gün söylemedim hatta. Çünkü söylersem bu şekilde tepkilerle karşılaşacağımı bildiğim için söylemedim. Ben zaten bayılacağımı düşünsem ya da kötü olacağımı düşünsem böyle bir şeye kalkışmam. Yani herkesten çok ben düşünürüm kendi sağlığımı. Kötü olmayı ben ister miyim? Düşüp bayılmayı, orada kalmayı. Asla istemem.
İlk günlerim gayet güzel geçti. Hafta sonları şu anda yasak olduğu için işte 3. ve 4. gün genelde zor geçer derler. Ben o 3 ve 4'ü hafta sonuna denk getirmeye çalıştım. Zaten videolar da çektim. İlk 10 günü sanırım gün aşırı olarak çektim. Daha sonrasında da işte 20 gün olacağı için çok fazla uzamasın diye birkaç günde bir çekmeye başladım. Orada da detaylı şekilde anlatıyorum. Neler oldu? İşte bende çok fazla bir şey olmadı. Benim en zor geçen günüm, en zor demeyeyim de birazcık bitkin olduğum günüm 5. gündü. 5. günde bir öğlen işte 2'ye 3'e kadar bir enerjimde düşüklük oldu. Ama ondan sonra gayet enerjim yerine geldi. Sanki hani hiçbir şey olmamış gibi tekrardan çok enerjiktim. Sanki yemek yemişim ne bileyim ya da bir doping almışım gibi. Gayet enerjim yerine geldi. Güzel bir satış yaptım. Güzel bir gündü. Güzel kapattım o günü. Göz kararmaları arada bir oluyor. Ya o normal hayatta da oluyor zaten. Yani sadece suyla beslenmesen bile birdenbire kalktığında ya da ani bir şey yaptığında gözün kararabiliyor. Sadece bunu 10. günden sonra ben biraz daha fazla dikkat ettim. Yani oturup kalkmama biraz daha dikkat ettim. İşte ne yaptığımı bilerek buna göre birazcık daha dikkatli davrandım. Ne yaptım? 9. günden sonra zaten ne yaptım? 9. gün Cuma'ya geliyordu. 10-11. 12. günden itibaren yıllık izin hakkım vardı ve yıllık izne çıktım. Sağ olsun müdürümüz, yöneticimiz diyeyim, yöneticimiz sağ olsun anlayışla karşıladı ve yıllığıma çıkmama müsaade etti. Yıllığıma çıktım. Geri kalanında zaten annemler de burada olduğu için hem dedim annemle de güzel vakit geçireyim dedim. O şekilde yıllığa çıktım ve evde devam ettirdim. Evde gayet güzeldi. Evde hiçbir sorun yaşamadım. Uyandım, uyudum vesaire. İşte suyumu içtim, çıktık dışarıya, gezdik annemle. Gerek ablama gittim, ne bileyim gerek çarşıda dolaştık. Hiçbir sorun olmadı. Gayet enerjiktim. Ve hiçbir rahatsızlığım olmadı. O da ilginç bir durum. Yani hani açlık olmadı. Sadece canım bir şeyi istiyor. Ne bileyim işte bir cips istiyor, bir patates kızartması istiyor. Of, olsa da yesek gibisin. Hani tadını istiyorsun. Ve koku alma duyun o kadar şey yapıyor ki, nasıl söyleyeyim, iyileşiyor ki. Eve girer girmez diyorsun ki, o anne bugün bu mu var? Ya da ne bileyim dışarı çıkıyorsun. İleride bir 100 metre 50 metre sonra işte fırın var mesela. Oradan bir şeyin kokusu geliyor. O kadar güzel geliyor ki o ekmeğin, o poğaçanın kokusu bilemezsiniz. Ve o kokuyu almak o kadar büyük bir haz veriyor ki yemesen dahi. Çok güzel bir haz ya bu. Ne bileyim anlatamıyorum. Yaşamanız lazım bunu.
Orucu bitirirken de ne yaptım? Orucumun biteceği güne, tam biteceği güne doktordan randevu aldım. Ve hani kan değerlerimi öğrenmek için, kan tahlilimi öğrenmek için randevu aldım. Bir arkadaşımdan da yanımda olmasını istedim. Çünkü hani fazla kan isterlerse işte gözüm kararması, baş dönmesi gibi bir şey olur. Yanımda olsun, bana destek olsun istedim. Sağ olsun o da beni kırmadı, yanıma geldi. O gün besinimi yanıma aldım. Besinim dediğimde bir kutu şey almıştım. Ne denir? Meyve suyu almıştım. Meyve suyunu 1 litrenin içinde işte yarı yarıya olacak şekilde yarısını meyve suyu koydum. Yarısını da suyla doldurup karıştırdım güzelce ve yanıma aldım. Kan verdikten sonra içmek için. Sabah gittik. Bayağı fırtınalı da bir gündü bu arada Antalya'da. O günü bilenler varsa bayağı fırtınalı, acayip bir gündü. Neyse gayet güzel gittik. Kimse yoktu. Direkt içeriye girdim. Kanımı verdim. Ve hala hiçbir şey yemedim. Aç karnına gittim, gene kanımı verdim. İşte doktora anlattım. Böyle böyle oldu. İşte bu yüzden böyle bir tahlil istiyorum diye. Gittim kan tahlilini verdim. Kan tahlilinden sonra işte arkadaşlara gittim. Arkadaşın evine gittim. Uzun zamandır gitmiyordum onlara. Oraya gittim. Orada gayet güzel besinimi aldım. O günüm o şekilde o besinle geçti. Daha sonrasında da işte yavaş yavaş o besini biraz daha az sulandırarak içmeye devam ettim. Bu şekilde bir süreçten geçtim. Ve bu süreçten memnunum. Yani bir sorun yaşamadım. Kan değerlerimde bir 10 güne falan çıkar denildi. Ya birkaç tanesi çıkmış, sadece 2 tane kaldı sanırım. Onların da sonuçlarını aldıktan sonra tekrardan işte diğer bilgilerle beraber, videonun başında söylediğim bilgilerle beraber işte kaç kilo verdim, neler yenilmeli, neler yapılmalı ya da ben ne yaptım gibisinden bunlarla beraber ikinci bir videoda bunları tekrar paylaşacağım kan değerlerimle beraber. Güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. İlk baktığımızda güzel gibi ama bakalım bütün sonuçlarla beraber doktora görüştükten sonra tekrardan bir videoyla görüşeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.